Ulusal ve uluslararası hibe desteklerinden yararlanarak projeler yapmak istiyorsunuz. Aklınızda birçok proje fikri var ancak işe nereden başlayacağınızı ve ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Sizin için bir eğitim hazırladım. Merhaba, ben Baki Karaçay. 3 Haziran Cumartesi günü saat 10'da başlayacak online eğitimde bir sorundan yola çıkarak birbirinden türetilen 10 adımda hedeflerinden bütçesine kadar mantıksal bütünlük içerisinde uluslararası standartlarda eksiksiz bir projenin nasıl oluşturulduğunu göreceğiz. Bu tekniği uygulayarak istediğiniz konuda rahatlıkla güçlü projeler oluşturabileceksiniz. Deneyim sahibiyseniz gözünüzden nelerin kaçtığını, neleri eksik ve yetersiz bıraktığınızı, proje tasarımı ve yönetimi konularında nasıl daha başarılı olabileceğinizi fark edeceksiniz. Geniş bilgi ve kayıt için bakikaraçay.com adresindeki web sitemi ziyaret edin.